Monitör incelememizi tamamladık. Şimdi monitörle ilgili aldığım notların bazılarını size paylaşmak istiyorum. Monitörümüz e, Samsung'un kendi web sitesinde yayınladığı şekliyle ultra akıcı, gerçekçi ve gecikmesiz olarak tanımlamış. yüz kırk dört hertz bir yenileme hızı var. Bununla beraber bir milisaniye tepkime süresiyle ekranda görmüş olduğunuz bütün hareketler bir milisaniye içerisinde gerçekleşmiş oluyor. Çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen, görüntü oranı ise on altıya dokuz. yüz yetmiş sekiz derece görüş açısına sahip. Yine diğer özelliklerine bakacak olursak da otuz beş wattlık bir güç tüketimi var ve dört buçuk kilogram ağırlığında ayağıyla beraber. Bu, bu monitörün en büyük özelliği ayarlanabilir bir ayağa sahip olması.
Ayarlanabilir ayağı sayesinde dört farklı konumlandırma yapabiliyorsunuz. Bunlar hangileri? Eğme, döndürme ve pivot dediğimiz, yani dikey çevirme şeklinde ayarlanabiliyor. Eğer benim gibi yazılım geliştirme işiyle meşgulseniz çok faydalı olan bir hareket. A M D freesync dediğimiz bir özellik var. Bu özellik sayesinde de gecikme ve kayma sorunlarını sıfıra indiriyor. Ama bunun için de A M D bir ekran kartına sahip olmanız lazım. Monitörümüz çerçevesiz bir tasarıma sahip olduğu için şurada gördüğünüz gibi çok şık bir görünümü var. Ben gerçekten çok beğendim. Ayak malzemesi de metal bir ayağa sahip. Arkasındaki ayak da yine metal. Çok sağlam bir şekilde duruyor. Hiçbir şekilde öne ya da arkaya sallanma, devrilme gibi bir durum söz konusu değil. Eğer tasarımla, yazılımla ya da benzeri bilgisayar başında çok fazla süre kaldığınız işlerle uğraşıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Almayı düşünebilirsiniz. Oyun oynama için de gayet uygun çünkü yüz kırk dört hertz gibi bir yenileme hızına sahip. Bu yenileme hızıyla oyunlarınızı akıcı şekilde oynayabilirsiniz. Bu inceleme videomuzun da sonuna geldik. Buna benzer videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenebilir, takip edebilir ve yorumlarda bana destek olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.